Kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler, her birinize selam ediyoruz. İzleyeceğiniz tiyatro çok özel çocuklarımızın tiyatrosu. Normal zamanlarda dışarıda gördüğünüzden çok farklı sahne ışıkları var. Onları da burada görmüş olacağız çocuklarımızı. Ve her birisi bu eğitimi aldığı zaman da öğretmenlerimizden çok güzel oyunlar sergilemiş oluyorlar. Devletimiz çocuklarımızın ta anaokulundan, özel çocuklarımızdan bahsediyorum. Anaokulundan başlayarak ta ki meslek lisesine kadar veya normal liseye kadar tüm eğitimleri karşılıyor. Hem onlar için okul servislerini, hem yemek ücretlerini, hem de üç öğrencimize ve dört öğrencimize bir öğretmen olacak şekilde öğretmenleri de karşılamış oluyor.
Heyecanlı mısın Muhammed?
Hayırdır beyim, ne oldu? Savaş mı çıktı?
Höst ulan höst.
Ha, çıktıysa Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e haber vereyim mi?
Höst höst höst.
Ki, ki ne yapayım? Cepheye koşayım mı ben?
Yok İbişke.
Ne yapayım?